Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde yaşayan emekli Ali Kemal Kalyoncu bahçesinde yörede yetişmeyen ürünleri üretmeye başladı. İlk olarak karpuz yetiştiren ve bunda başarılı olan Kalyoncu şimdi de kavun üretmeyi başardı.
Nereden aklıma geldi? Şimdi Adana ve Mersin tarafında bu sürekli oluyor. E bizim Trabzon'da niye olmasın diye onun denemesini de yaptım işte. Ve şu kavunu elde ettim bak. Bak hem de mükemmel. Ya bu çok yani ben de, ben de gurur duydum bundan. Ya çok güzel bir olay bu. Burak güneşli bir yer olduğundan e, bir denemek için e, bunun tohumlarını biriktirdim. Ondan sonra güzel gübreyle beraber yaptım da doğal gübre bu. O şekilde e, güneşli olduğunda su, su bile vermiyorum ona. Sadece tohumla beraber bunu yetiştirdim ve şu kavunu elde ettim. İlk defa yani bu denemek için yapmışım ben bunu. Tadı mükemmel. Ya şimdi çarşıdaki kavunla beraber bunun bu daha ileri bir şey, aroması var bunun. Daha farklı. Karpuz da diktim. Evet, karpuz da harika oluyor. Mükemmel. Ha, çalıştıktan sonra bir şeyler oluyor yani. Evet, ben onu gördüm.
Bahçesinde birçok farklı ürün yetiştiren Kalyoncu, muz ağacı diktiğini ancak ürün anlamında netice alamadığını söyledi.
Ee, mevsimsel olarak kış ve yaz arasında fark ediyor. Çünkü e, Silifke'de hava şartları çok farklı. Ama bizim Trabzon'da daha farklı. E, o dağ rüzgarı, deniz rüzgarının karışımıyla beraber muz ağacı o etkili olamıyor. Yani belirli bir e, e, şu üç dört santime kadar geliyor, orada kalıyor. Çünkü rüzgar bunu etkiliyor. Yani seraya almam lazım onu, o imkanlar da bizde olmadığında onu yapamıyorum. Görsel olarak çok mükemmel. Ya baktığın zaman güzel bir manzarası var.